Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyorum. Sıfırdan efsanevi serisine başlayacağım. Şöyle bir Facebook'a da bağlanalım. Evet. Bu arada ben aslında şuyum arkadaşlar. Söyleyeyim yani size, Falcon adlı. Bu bende yani şu anda 8 kart eksik, yani tüm kartlarım eksik. Bu arada Doğukan da maç yapıyormuş. İzlemeye hiç gerek yok. Şöyle bir cadı alacağım. Bu arada arkadaşlar bir klan yapacağım bunda. O klana gelmek isterseniz veya direkt Borsi'ye de gelebilirsiniz. O da benim klanımdır yani. İnanmayan içinler de şuradan açabilirim yani. Neyse şöyle bir 2-3 savaş yapacağım. Şunu da bu arada şunun yerine koyalım. Bu arada önerileriniz için asla şey yapmayacağım. Taş yükleyip de açmayacağım yani. İyi bir kasman oldu. Oha, ne oluyorsun abi? Şöyle bir cadıyı da atalım. Abi ne yaptın? Bu arada bende iskelet ordusu da yok. O da çok kötü oldu yani. Arkadaşlar herhalde yenileceğiz bu maçı. Eğer şey yapamazsak. İyi bir atak yapamazsak yani bir yerde böyle. Mesela burada çok iyi bir atak yapmamız gerekiyordu ama iyi yapamadık yani. VDF yani, what the fuck. Abi aynen sen at öyle. Süpersin bebeğimsin bu arada. Dostum prensi görünce ne yapacağını çok merak ediyorum şu anda yani. Ama sende iskelet ordusu var. Şimdi sana ne yapabiliriz? Şöyle bir dev atalım. Abi niye ilerliyorsun ya ondan? Gıcık seni. Oo, sıçtık yani. Abi tam şöyle var ya, vurduk ağzına.
Şöyle bombacı atalım. Bu arada alacağız galiba maçı, alma şansımız çok yüksek şu anda o adamla. Ve çevirdik maçı ya. Arkadaşlar zaten gördüğünüz ilk başta böyle bir şey falan oldu yani, birden böyle ne diyeyim bir kasma oldu direkt adam. Hadi. Allah Allah. Olunca gel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi az önce şey oldu. Hala ben bu arada 3 seviye olmadım. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz üzere bir onda da tüm efsaneviler açık zaten. Bir de bizim şöyle bir arkadaş var. Nerede o? Aren. Evet. Onda da tüm efsaneviler açık. Şöyle bir maça daha girelim. Şöyle bir şunu atıp şunu atacağım. Aynen iskelet ordusu falan atarsa diye. Direkt 3 taş nasıl alınır? Yani bildiğiniz böyle olacağız galiba. Of, iyi bir vurduk yani. Hiç de yalan yok. Tamam, sen vurana kadar biz alırız o kuleyi. Abi vurdu. Neyse şöyle boşalttık alev topunda. Neyse hadi bakalım şöyle yavaştan bir ikinci. Herhalde bu videoda şey gelmeyecek. 3, 3, 3, 3, 6, 9. Sen ben ağzını edeyim ya, ne yaptın? Neyse aldık galiba bir taç. Of. Küt. Supercell. Adamın ismi de Supercell bu arada. Sıfırdan efsanevi yani ilk serimiz olarak. Şuna iyi bir like atarsanız hoşuma gider yani benim baya. Vur abi bir tane. Al abi. Abi 3 seviye ya, ne yaptın sen?
Hı. İyi bir prens atalım. Belki alırız. Almadın hala. Aldın. Ama ben de 3 taş. Şöyle bir yani. Ama arkadaşlar bu arada ismimi değiştireceğim, evet. İsmim biraz saçma. Ben bu şeye zaten saçmalık olarak açmıştım. 4 seviye olunca gerçekten şey yapacağım yani bunu. Neyse 7 dakika olmuş. 7,5 dakikada. Şöyle koyduk ama hiç içim razı değil diyecektim de kaçıncı arenadayız yani şu anda. İskelet ordusunun olması yani olabilirdi. Minyon sürüsü olma şansı 0. Bu arada ilk defa alev tondım. Ah, çok kötü attım. Neyse bir seviye ya da çok bir şey yapamaz da. Hı. Şimdi dersen niye oraya attın? Arkadaşlar o gelirken vursun öyle yani daha iyi. Neyse. Adam şu anda bizden bir abi. O yüzden bombacıyı seviyorum. Pompacı seni. Bir tane daha at. Yes adamsın. Bu arada şöyle bir okçuları atalım. Adamda şövalye var. Abi. Bak. Beni deli ediyorsun. O taş her türlü gidecek abi. Yani sen taş her türlü gidecek. Ölmek var dönmek yok bu işten kardeş. Hı. Aferin sana. Soktum boruyu. Şöyle bir atak yapmaya çalışacağım ama iskelet ordusu. Oo. Süpersin abi. Süpersin bombacı sevgilim.
Pompacı seni. Neyse şöyle bir prens atacağım şuradan. Ama yani alma şansımız çok az. Çünkü adam bayağı iyi bir saldırı yaptı. Şöyle bir atalım alev topunu. Oh mis. Vallahi mis arkadaşlar. Ve yine çevirdik ya. Yine ya. Neyse bari taç sandığı açabileceğiz. Slasher'ın yükseltmesi geldi ve senin varmış. Bayağı bir de. Şuradan yani senin yükseltmen gelmiş. Senin yükseltmeni yapamadığım için taş kullanacağım. Yes be, 4 seviye olamadık. 3 seviye olduk. Neyse şuradan bir şöyle arkadaşlar borsi klan görüntüle 1800'de açılıyormuş. Şu anda bizim 199 kupamız var. Arkadaşlar bir hemen geleceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şey yapacağız. Şuradan ayarlar. Şunu şöyle bir 0 yapacağım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle klanına gireceğiz şimdi. Katıl dedik. Evet. Şimdi şuradan bir bakalım. Arkadaşlar cadı vereyim mi? Verdim. Şöyle 500 para gelsin. Şimdi birazdan da zaten şuradan şeyi alacağız. Bir klana katıl. Oradan 100 taş geliyor. Şöyle katıldık. 25 kart bağışla. Turnuvalardan 1000 kart kazan. Maalesef ki oluşturamıyoruz. Bir dostluk savaşı kazan ve bundan 50 tane kart geliyor. Açık kimse yok yani ne yapabilirim? Çevrimci 0. Klanda da kimse yok. Neyse şuradan bari bir şunun gelmesine çok az kalmış. Markette bombacı var. 3 tane senden aldım ama 10 tane mi alıyoruz?
Bombacı seni şöyle bir yükseltelim abi. Şimdi 20 tane istiyorsun. Al al al, alamıyoruz daha. Şöyle şuradan 1000 kart alıp işte 1000 lira alalım. İlk defa para çektim bu arada. Abi tamam. Süper. Bu arada neyse şöyle bir savaş daha yapalım. Bir dakika. Arkadaşlar böyle yapmak zorundayım çünkü adam akıllı bir kart yok elimde. Bombacı atacağım yani. Çok atabileceğim bir kart yok zaten. Ve bu adamı direkt şey çıkmış yani hava. Arkadaşlar 5 seviye şey görünce de tabi biraz şaşırıyor insan. Nasıl lan böyle falan yani. Hop. Sen or. Koyabilirsem şunu koymaya çalışacağım. Cadının önüne. Zaten abi sakın. Ne olur vurdur abi ya. Nefret ediyorum şu olaydan. Tam böyle vuracakken gidip cadıya vuruyor ya böyle. Bu arada ben cadıyı arkadan atacağım diyeceğim de zaten biliyorsunuzdur. Neden attığımı, çünkü zaten atmazsam sıçtık. Şöyle bir alev topu ya. Abi bir geriden atsaydım alacaktık. Şöyle süper değil. Lan cadıyı koy. Ha, iskeletler biraz vuracaktır ona. Hatta bayağı bir vurdu. Öldürdü yani. Şu anda 2 saniye seyredip like atmayı unutmayın arkadaşlar. O bitir ittir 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 ittir. Hop bam. Hop güt bam bam.
Şöyle iyi bir yakalayalım adamı. Şöyle bir ender kartımız var. Ama Allah sizi alsın. Neden böyle bir şey yapıyorsun abi? Hiç bilmiyorum neden böyle bir şey yaptığını. Ama neden oraya Valkür koydun? Savaş bitiyor ve biz daha öndeyiz şu anda. Yani biz bayağı bir öndeyiz şu anda. Abi direkt erittiniz yani, içinden geçtiniz adamın. Şöyle bayağı bir şey koymaya çalışıyorum ama çok da bir şey olmadı. Şöyle adamın içinden geçmek istiyorum böyle. Herhalde o geçişte bu geçiş bir daha hiç öyle geçmedim yani. Neyse 3 taş aldık yine. İyi. Şunu bir açayım. O Valkür açıldı. Külü koyabiliriz aslında oklar yerine. Hadi bakalım o zaman. Oo, süper arkadaşlar. Şimdi bir combo yapmalık şey geldi elime. Şunları koyduktan sonra arkadaşlar. Evet, bir aşçı olarak size söylüyorum. Koy koy koy. Evet arkadaşlar. O süper bir başlangıç yaptık. Oo, müthiş yani. Biz böyle var ya 3 taş bile alırız. Herhalde alacağız da zaten. Cadıya vurdun ama çok bir şey işlemedi ve adamın direkt içinden geçtik. GG, come on bitch everybody. Ananı sikeyim. Lan jackpot açıldı. Şimdi diyeceksiniz ne beyin şey yapmışsın. Arkadaşlar ben sadece o oyunu şeyden dolayı oynuyorum. Can sıkıntısı yani. Orada bir jackpot falan açıyoruz yani. Böyle jackpot kasa açılımı falan. Onun da gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Zaten telefonda oynadığım için çok şey olmuyor ama gerçekten söylüyorum, benim bir arkadaşım şu anda Anasının gözü yani. Ama adam bizim içimizden geçti az önce. Şöyle tam bir ortaya koyacağım. Şöyle tam koyduk abi ortaya. Şövalyeyi koyduk. Ondan sonra şunu koyduk. Şu maçı yaptıktan sonra taç sandığını açacağız. Ve GG videoyu da sonlandıralım yani bayağı uzun video oldu. Şövalyenin içinden geçtik yani, içimden de geçti adam benim de. Adamda iskelet ordusu var. Çok kötü bir şey bu. Şu anda adam tam 1000 yaptı yani. Nefret ediyorum şu olaydan ya. Oo, süper attık. Yine sen onu attın. Süper. Bana uyar ha gidiş. Sen vur vur, daha ne vuracaksan artık yani. Abi şu anda bir buz büyücü olsa kullansak ya. Ananı sikeyim. Aa, bir kalbi canı kaldı lan orada adamın. Ya ananı sikeyim ya. Ya vallahi ağlayacağım. İçimden geçti adam benim ya. Ya sıçarım yani. Aha. Aha, adam içimden geçti. Lan bir taç alayım bari lan. Oğlum bak bir taç alayım bari. Allah belanı versin, tamam mı? Allah seni alsın. Kazanamadım. -3 geldi zaten, çok bir şey değil. Neyse bir maç daha yapayım çünkü ben kazanmak istiyorum yani. Böyle abi adamla aynı şeyleri attık ya. Adamın içinden geçtik. Bakın bir dakika bir dakika. Şu tam alev topunu tuttuğum yerde yani köprünün üstünde iki tane şey var değil mi? Şimdi 10 dakika sonra bakın.
Evet, şunları koyduktan sonra prens koyacağım ama sen yanlış yaptın dostum. Gerçekten yanlış yaptın. Ne bakırsan lo. Şunu koyabilecek miyiz bilmiyorum ama şu anda adamdan iksir açısından biraz daha düşüz diyecektim ki düşük değiliz şu anda yani. Abi işinden yani. Gitme diyeydim, açaydım kollarımı dedi, vurdu kendini yani. Şöyle bir 3 taş alalım. Ondan sonra da açalım şeyi. Taç sandığını. Evet. Yine 3 taş aldık. Abi. <laughs> Şöyle bir kaydırmış gibi yapayım alev topunu ha. İçinizden geçeyim. Hadi görüşürüz arkadaş. Ha ha hay. Neyse arkadaşlar, şöyle açalım o taç sandığını. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.